Hele bir gün, hele bir gün parasız kal kurban. O zaman oynarsan, o zaman oynarsan, dostu kim, düşmanı kim? Hele bir gün işi kırılsın gez dolaş. Gez dolaş, tanıdıklarıya selam ver. O zaman oynarsan, o zaman oynarsan babu kurban. Seven kim, sevilen kim, canan kim? Hele bir gün insanlarla konuş, haksız olduklarını söyle. Hele bir gün insanlarla konuş, haksız olduklarını söyle. O zaman oynarsan, o zaman oynarsan, haklı kim, süren kim, sürülen kim? Hele bir gün, hele bir gün eve bir şey götürme kurban, parasız olduğu söyle. Hele bir gün eve bir şey götürme kurban, parasız olduğu söyle. O zaman oynarsan, o zaman oynarsan kurban, anay kim, avradı kim, oğlu kim? Hele bir gün işi ters dönsün. Hele bir gün işi ters dönsün, tuttuğu dal kırılsın, hasta oldu yatağa, ah ah ah. O zaman oynarsan, o zaman oynarsan babu kurban. Kardeşi kim, bacı kim, yoldaşı kim? Zannetme ki, zannetme ki gözler resahten gülür kurban, zannetme ki gözler resahten gülür. Hele bir öl, hele bir öl, o zaman belli olur. O zaman belli olur lo. Rahmet dileyen kim, küfür eden kim, Bekir kim, kim, kim?